Dik.
Çabuk Arda okla okla Arda okla seni çık.
Kim bizden kim değil ben.
Vurun bize.
Vur vur vur. Hepsine vur. Çok iyi lan.
Vurun vur.
Vurun.
Öldü.
Öldü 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 öldü.
Öldü öldü öldü.
Yattı.
Bayıldı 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 onu da çek.
Arkadaşım arkadaşım.
Ha siktir git böyle.
E-sporcu E-sporcu E-sporcu.
Geldim geldim arkanızdayım.
Tamam.
Ender Pearl attı
Birader
Kanka.
orospu çocuğu.
A kullanamıyorum.
Aha bu bizden mi?
Kaç kaç.
Blue at at.
Aha bu bizden değil.
Oğlum.
Değil bizden bu.
Tenjuk, Tenjuku yazanlar bizden işte.
Tut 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 şunu.
Geldim geldim.
Aynen Tenjuku yazanlara vurmayın.
Geldim geldim ona.
Ananı sikeyim gökten.
A koyamıyorum ya.
Kanka ya çekil oradan.
Aa koyulmuyor oğlum burada.
Adam.
Aga belli bir beş on tane koyuyorsun sonra koymuyorsun.
Öldü öldü. Potu kaçtı.
Öldü öldü hadi.
E patla E patla E patla. Gelin gelin bak buna gelin buna gelin bak tuttum Arda.
Geldim geldim Osman arkandayım.
A koyun.
Hile mi lan bu?
Kanka duvarda şahlayın ananı sikeyim.
Ya mal mısın amına koyayım Osman ya?
<laughs> Bağır bağır bu çocuğu.
Orospu çocuğu ya.
<laughs> Tutun aga onu tutun aga. Old Penguen tut amına koyayım Old Penguen.
Ya anasını siktik buranın ama.
İşte.
Atın içime lan ölüyorum pot atın pot atın içime atın.
Adam hep sizi
Attım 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 aldım aldım.
Öldü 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 öldü.
Yırtıldı yırtıldı Arda yırtılıyor.
Beyler ama o adam nasıl çıkartıyorsunuz onu ya?
Öldü biri bir öldü.
Penguen ölüyor. Penguen ölüyor. Penguen tutun amına koyayım.
Aa gel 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 gel.
Ah Ermet içinde.
Öldü öldü. Öl öldürdüm.
Öldü öldü. Aga setçiler yapıyor.
Ya kanka sırf bu yüzden gelmiyorum ya.
Ölüyorum, yardım edin ölüyorum.
Tam çıkardık çıkardık çıkardık.
Kurtardım ok var senin haberin olsun.
Beyler sadece pantolon geldi ya.
Ben ölüyordum bu arada.
Of.
Bana hiçbir şey gelmiyor işte.
Aga hiçbir şey gelmiyor.
Bana yay versin kanka, yayı götüme mi sokacağım?
Bana da bana da bana. Aga ve a- amaç vs atmak zaten burada ya. Çok fazla kar yok.
Aynen ya, birkaç video atak yeter.
Benim hızlı kalmadı. Nereye sok amına koyayım ya? Kuzey bir v bir diyor bana. Birisi not Evan.
Ya kanka bir anda üç beş kişi kafana atlayacak. Okey de biz geliriz yani. Sıkıntı olmaz.
Yazayım onu.
Aga Best of Fear'lar geldi. Best of Fear'lar geldi. Gelin gelin kalın burada. Ben, B N F C R yediler geldi.
Neredesiniz?
Lan çıkartırım ya.
Aynı yerdeyiz oğlum.
Ha ben
Lan.
Çıktı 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 çıktı.
Gel gel gel.
Gelin gelin.
Gel.
Adam lobime attı. Ne yaptı amına koyayım?
Aa gel gel Osman.
La benim lan ne gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Bana bir yemek atsanıza yemek.
Yani tutmaz ki bunu.
Vallahi çıkmazlar ya. Düel girecektim ama nasıl sikeyim Osman sen.
Kanka girme girme oğlum girme ya.
Aha gelin adam atladı buraya. Nereye gitti orospu atladı?
Nereye atladı?
Şurada atladı geri kayboldu.
E P atıyor ya.
Ok var adamlar çeksin biz atlayak üzerlerine.
Lobi atladı kanka lobi. Evet evet işte. İçeride kalın kanka. Çekin üstüne biz bir anda arkadan basacağız. Aa Best of Fear geri geldi.
Bana bir yemek atsanıza ya.
Aa geri girdi geri girdi.
Lobi atıyor oğlum, lobi atıyor çocuk. Savaşa girmiyor ya.
Arda gel girdi girdi. Ananı sikeyim. Tam oklayacaktım biliyor musun? Ananı sikerim seni setçi böyle ya.
İşte oğlum bak öyle yapıyor.
Ben isimlere alışamadım ya.
Lan atladı adam. Arvet geldi, Arvet geldi.
Aa vur vur vur.
Aa Best of Fear'ı tuttum. Best of Fear'ı tuttum.
Potla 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 beni potla.
Arda potluyorum Arda potluyorum. Ağını kırdım ağını kırdım.
Potla.
Çık çık çık.
Tamam iyi.
Kanka Best of Fear'la
Osman vur ona vur.
Be Best of
vs atıyor.
Os Osman yanında.
Fear'la bir v bir'deyim.
Geldim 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 arkandayım.
Lan ölüyorum, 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 ölüyorum.
Ananı sikeyim B N F C R diye pot attım yanlışlıkla.
Öldüm. Öldüm.
Best of'a dal, Best of'a dal.
Aga gel.
Öldü öldü öldü.
B N F, B N F al
Öldü.
Öldü öldü öldü.
B N F al.
Her şeyini aldım, her şeyini aldım.
T V gitti.
Güzel değil ha.
Daha hızlı düşmedim.
Aslan lan.
Geldiler geldiler, durun düştüm. Gel gel gel.
Ama adamların yanına gidelim bizimkilerin.
Kanka bizden biri öldü. Gelin buraya. Gel kanka gel gel gel.
Biraz daha oynuyorum.
Bir kalp kalmıştı. Tut onu.
Gel gel.
Öleceğim, öleceğim. Neredesiniz siz?
Tut kanka tut. Yedi anında.
Miyamut kaç. Miyamut kaçıyor mu?
Dostum bir sus, ananı sikeceğim şimdi ya.
Yedi anda öldü.
Adam ender pearl attı amına koyayım.
Öldü öldü hadi.
Bir dakika hızlı gitmem lazım.
Kanka bu çocuğu nasıl kesemiyoruz ya?
Biraz oğlum ya. Gap yedi bir de anası.
Kanka hızlı içmem lazım ya.
Lan gap yedi adam.
Bizim Yamut nerede?
Öldü.
Siz neredesiniz amına koyayım?
Abi var mı?
Hadi gelin kanka gelin.
Lan gidelim Miyamut ya. Miyamut ne taraftasın?
Geldim oğlum ben sana.
Oğlum adam ender pearl ender pearl atıyor. Gap yiyor amına.
Gap mi?
Kanka ya örümcek atın ya. Varsa rica ediyorum.
Kanka yok. Ama sana hemen çıkarayım mı?
Çıkar ya. Yarat.
Kesin aşağı attım onu.
Hemen yaratıyorum kanka gel. Gel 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 gel.
Abi bunlar faydalı oğlum.
Keşke ben
Gel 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 kanka gel sen gel.
Kanka gitmeyin, gelin uzaklaşın.
İstediğin ağ olsun senin ya gel.
Nereye gitti bu arada? Bir tanesi
Bana ver istersen ben kırayım.
Gelin alın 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 olmayan alsın beyler hadi.
İsmail Y K mı? Alo İsmail Y K mı?
Bunları öldüreceğiz hadi alın.
Bizden biri öldü. Kim öldü?
Kimse ölmedi kanka.
İsmail Y K mı öldü ya?
Evet.
Evet evet biri öldü çünkü.
Kanka biri öldü evet biz kaçtık. Benim canım iki kaldı ben pot bastım. Miyamut'a kendime. Geliyorlar.
Sana ben, abi benim otuz tane oldu, senin kaç tane var?
yirmi.
Kanka kaçıyorum kaçıyorum ölüyorum yardım.
Kanka nasıl ölüyorsun? Geliyoruz Osman'ın yanına.
Bana geliyor kanka bunlar ya.
Kaç kaç dayan.
Geldik geldik geldik.
Kanka fener yerde vs atıyorsun.
Yılancak mı? T P atman lazım.
Tut onu tut onu tut onu.
Kanka fener yerde atıyoruz alo.
Aynen aynen kanka çok da bokunu çıkarmıyor gelin.
Almayız amına koyayım gelin ya. Al hala vs atıyor ya bak bizimki.
Kanka bizimki ne yapıyor ya?
Yardım etmeyin. Yardım etmeyin kanka tamam gelmeyin.
Kanka fenerli yerde atıyorsun. Kaç kaç uzaklaş.
Kanka Fener yardım şey yapmadınız ya. Ama şimdi şu adamları uzaklaştırsanız yanımdan ya.
Tut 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 onu.
Ya illa geldi bana adamları sikeceğim.
Uzaklaş uzaklaş fener'i çekiyorlar.
Aa gel gel gel.
Öl.
Uzaklaş. Peki sen sen değil değil mi? Uzaklaş.
Yok yok yok. Ya ne yapıyorsun orospu çocuğu?
Direnç bana nasıl geliyor? O fener yaklaşınca geliyor mu?
Evet.
O zaman oynayalım.
Niye mutlu alın alın tut onu.
Ben geleceğim yanınıza bekleyin bir dakika beni. Uzaklaşsanız oradan yılancak mı? Gelsene bizle beraber.
Bir anda öldü hadi. Tuttum onu tuttum onu.
Kral kır.
Geliyorum bekleyin pot alıyorum. Bir dakika pot alıyorum.
Kanka hızlı çekti.
Niye, niye dalıyorsun?
Ölüyorum.
Ben de
Kaçın kaçın. Hızlı çekiyorum geliyorum.
Ben de geliyorum bir dakika.
Kim ölüyor bizden kim ölüyor?
Ben.
Neredesin?
Madene gireceğim.
Gir gir arkandayım. Gir gir.
Gel.
Arkandayım direkt geldim. Öldü bu öldü bu. Aa, yedi andayı vur vur vur.
Hangi düğün? Geliyorum nereye? T P atıyorum. Kime atayım?
Yattı.
Kestik.
Kime atayım T P'yi?
Yattı bir.
Adam geldi.
Dal bu, bu piçe de dal. İnternet gitti.
Eve gitti.
İnternet gitti. Miyamut bize vurma.
Niye, niye dalıyorsun kanka?
Allah.
Aha tut bunu tut bunu. Tuttum astım.
Hogwarts kabul eder misin?
Öldü öldü yattı.
Kabul kime T P atayım? Kime T P atayım?
Hadi siktir git bu da siktir gitti.
Hogwarts kabul et. Hogwarts.
On bir.
Gelin tuttum. Aha bura C L'siz mağara daha.
Tamam. Çok iyi de örümcek ağam yok.
Attım.
Kime attın?
Adam.
Arkandan biri var.
Aha arkadakini atıyorum.
Dal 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 dal.
Tut içmem lazım içmedim daha.
Tut onu tut onu tut onu.
Düştüm önlerine ananı sikeyim. Düştü örümcek ağına.
Öldü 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 tut.
Yattı. Tut onu da tut, onu da tut.
Yattı adam. Kanka iki bana dalıyor, iki bana dalıyor, iki bana dalıyor.
Yattırdım, yatırdım.
Hep attım, hep attım, hep attım, hep attım. Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Kanka yere bir sürü item attım, onları alın. Ben Dia'ya gidiyorum.
Dur dur. Fenerleri var gel.
Kafam var ya, onu A'ya ataydın öldüydü ya. Ama neyse dur.
Yok yok ölmez.
Ee kanka.
Baş koymuşum çokçur diyemin yoluna.
Kanka ne yapıyorsun?
Üstüne yokuşuna.
Tekteyim, tekteyim, beni koru. Gelmesin. Tamam çık çık çık. Arkandan geldi. Öldü öldü kanka biri gel.
Relax maldır.
Gel gel gel, biri tekte.
Öldü dur.
Öldü öldü, bu da öldü gel. Tut ne olur tut.
Relax mal.
Yattı. Öbürü nerede öldü?
Muhammed ne oluyor Muhammed?
Öbürünü ben aldım.
Muhammed.
Yüklettim amına koyayım.
Gel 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 gel.
Dur dur. Potları alın. Potlar dört K amına koyayım tanesi.
Tutkuyu.
Bilmiyorum ki.
Kanka bari buranın dışarısına çıksınlar ya. Arkadaşım çok sinirleniyor, yazar mısın şunu? Bayağı etkisi. Kanka burada ya kanka şurada tuzak muzak var ya. Gelin dışarı. Gelmeyi. Enayi. Kanka ne yaptın lan adam?
Allah.
<laughs> Kılıç.